Selam arkadaşlar.
Ben. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yeni konuğumuz Buse.
Buse.
<laughs> Alkışlıyoruz. Şura'nın kuzenleri hiç bitmiyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, bu da yeni bir kuzenim.
Bitmiyor, sonu gelmiyor.
Benim kuzenimiz.
Asla durmadan.
Evet, Buse bugün bizim misafirimiz.
Evet.
Oyunumuza katıldı, videomuza konuk oldu.
Hoş geldiniz hanımefendi. Ne isterdiniz?
Hoş buldum.
Çay.
<laughs>
Çay, kahve, kola.
Bugün sizinle birlikte sır söyleme challenge oynayacağız.
Evet, arkadaşlar çok istediğiniz e, bu oyunu çekmek istedik. Bakalım.
Artık çekelim dedik ya.
Aynen.
Çok kötü.
Çok istediniz.
E, aslında yapabileceğiz mi onu da çok bilmiyoruz.
Aynen. Becerebilirsek.
<laughs> Aynen öyle.
Pek anlamadık ama olsun.
Bir şey diyebilir miyim?
Anladık aslında ama inşallah biz yapabiliriz.
Bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
En kötü sırlarımı bugüne sakla.
Ne?
En kötü sırlarımı bugüne sakla.
<laughs> O zaman kızlar ne yapıyoruz?
Ve
Videoya
Başlıyoruz.
geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Kim başlıyor?
İlk bence Buse'den başlayalım. O misafir ya. <laughs> Hadi.
Evet, başla Buse.
Neymiş bakalım? Dökülün kızlar. Dökülün.
Bir dakika, anlamadım. Bir daha söyle.
Dökülün. Neyiniz var neyiniz yok dökün ortaya.
Bir dakika.
<laughs>
Allah Allah. Allah Allah.
Evet. Gökçe'cim sen bilmeye çalışacaksın.
Tamam.
Ya burnum nasıl öldürecek beni?
Evet hadi. Evet.
Bana
Ağzın yok ki neyine bakayım senin.
<laughs> Aa, Şura her şekilde anlatabilirsin.
Ne?
<laughs> Ee, güzel söyle güzel, çabuk çabuk. <laughs>
Ne?
Ben bir şey anladım. Kıyafetlerini dedi, gerisini anlamadım ama. Şura bir şekil bir şey yap ona. O, ha. <laughs>
Nasıl?
Hadi hadi.
Söylemiyor ki ama söyle. Böyle böyle diye konuşuyor.
Ben anladım.
<laughs>
Ben anladım.
Ne söylesene anladıysan.
Hayır ben bileceğim, durun.
Söyleyeceğim mi?
Söyle söyle.
Bir daha bir daha.
An
Ne?
Kıyafetlerimi annem alır.
Aa!
Çok bildim.
Ay ağzım çenem yamuldu.
Ama ben söyleyecektim.
Diye konuşuyor.
Kıyafetleri annem mi
Annesi alıyor.
Annem alır.
alıyor? Hmm.
Ama ben söyleyecektim.
Ağzım çenem yamuldu, durun düzelteyim.
Şimdi sıra Şura'da.
Şura. Kime söyleyeceğim ben?
Sen
Gökçe.
Bak ben ben benim ağzım.
Gökçe'ye söyle. Damla yok.
Ve ve bu
Damla ikimiz bilmeye çalışacağız.
Evet, ben onun ağzını kapatacağım.
Ben ha benim ağzım yapacak değil mi?
Evet.
Tamam.
Şura'nın sırları neymiş bakalım.
Ne? Tamam.
Arkadaşlar bu arada bütün sırları...
al şöyle kapat.
Neyse tamam. <laughs> Evet.
Söylüyorum.
Ne? Kız ne diyorsun?
Ay kız elim gıdıklanıyor.
Söylemiyor ki, duruyor. Kızım, kızım söylesene.
Anne
Ne?
Bir şey şık diyor da.
Bulaşık.
Ha, bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesine mi? Bulaşık yıkamayı.
Buldum buldum buldum.
Bulaşık. Sevmiyorsun. Bulaşık yıkamayı sevmiyor.
Ya sen diyecektim anne, beni niye dedirtmedin?
Söylesene kızım, ne bileyim.
Ama sen şeyini kesmiyorsun ki.
Bulaşık yıkamayı sevmem.
Aa.
Bu.
Allah Allah.
Evet, gıdıklandım ya. Onlar çekti beni.
Söylüyor böyle böyle söyle diyeceğim.
Sen de söyle, daha önce de öyle yaptı. Söyleyeyim dedin, söylemedi. Söyle.
Gökçe ama söylemiyor, sen söyletmedin.
Hayır, bir şeyler üret tabii ki sen de. Söyle şunu şunu şunu. Bana niye soruyorsun sen şunu söyleyeyim bunu söyleyeyim diye.
Söyleyeceğim söyleyeceğim diyor ama hala söyletmiyor.
Ama tamam, bana söyleme, ortaya söyleyebilirsin. Evet, şimdi sıra Gökçe'de.
Tamam söyle. Damla söyle.
Bana söyle.
Ha, Şura bulaşık yıkamayı sevmiyor.
Damla söyle. Evet.
Ben dur.
Evet. O bana söyledi ya.
Durun arkadaşlar, benim jeton vallahi yere düştü yeminle.
Şura sevmiyor.
Ha, sen bulaşık yıkama. Oldu canım, başka bir emrin var mı? Ne?
Var.
Ne yani, bana buradan mesaj mı gönderiyorsun?
Evet.
Kusura bakma. Sen yıkamıyorsun bulaşıkları. Makine yıkıyor zaten.
Çünkü benim midem küçük.
Yo.
Kim diziyor? Ben diziyorum.
Anne. Çünkü benim midem küçük.
Evet. Hadi şimdi Gökçe'de sıra.
Gökçe Damla'ya mı söyleyecek şimdi?
Sen söyle.
Evet.
Gel gel.
İyi anla bak. Düzgün cümleyi iyi anlarsan.
Ya. Ha.
Evet.
Damla'nın ağzını kapatacağız. Abo biz yandık. Sabaha kadar anlamayız artık.
Tamam söyle.
Evet.
Elini çek.
Ben Damla'ya inanırım zaten.
Evet, hadi kızım. <laughs> Sesi gelmiyor kızım, o kadar kapatma çocuğu, bölecek. <laughs> Ne diyorsun kızım sen? He?
Çor... Ne?
Çoraplarımı sağa sola atıyorum.
Hayır.
Vallahi çarşamba sağa sola atıyorum diyor.
Bir daha söyle.
Çoraplarımı atarım. Aa.
Bayağı söyledi. Daha iyi söyledi.
Ama bayağı güzel söyledi. Gerçekten anlamlı.
Evet.
Bu su bu su ortalık.
Ama ben çok bastırmadım çünkü işte.
Bayağı iyi söyledi.
Bastıracaksın böyle. Ondan biz duyduk.
Evet.
Tamam olsun hadi bu seferlik olsun.
Neyse hadi.
Evet.
Sıra Buse'de.
Tamam anladım.
Hı.
İyi anladın
Ne oluyor kızlar size? Pek bir yüzlendiniz.
No.
Ne der?
Dinle beni.
Evet hadi.
Ne?
Bu Damla bu arada iyi kapatıyor ha. Küçük falan.
Damla var ya.
Ne diyorsun ya? Çok.
Ne?
Çok. Çok.
Çok korkak bir insanım.
Korkak birisiyim.
Çok korkak bir insanım.
Bir insanım. Birisiyim.
Çok
Bir
Öyle mi?
korkak bir insanım demedi mi?
daha söyle. Bir daha söyle.
Çok korkak bir insanım.
Öyle mi?
Evet.
Aa.
Şimdi geri gel. Değiştir.
Arkadaşlar ben ilk defa duyuyorum Damla'nın böyle bir şey olduğunu. Gerçekten öyle misin Damla? Korkak mısın? Ne?
Korktun mu?
Neyden çok korkuyorsun mesela?
Korktun mu? Yapmış mıyım?
<laughs>
Yapmış mıyım?
Yılanlardan, böceklerden.
Bravo. Neyse. Sıra Gökçe'de. Pardon. Sıra Buse'de.
Buse'de. Buse'de.
Sıra Buse'de.
Buse'de. Evet Buse Hanım, sizi dinliyorum.
Evet.
Yok.
Ne?
Allah'ım.
Aa, çok merak ettim. Çok merak.
Ben bundan korkarım artık ya.
Çok merak ettim.
Ne?
<laughs> Söyle hadi. <laughs> Hadi hadi. Ee? Bana mı bak diyor?
Boğazımı sıkıyor.
Boğazın, kız boğazını sıkma. Öyle. <laughs> Nefesi kes.
Ben bir oturuşta.
Aa, bir, bir oturuşta.
Ben bir
Evet.
Ben buldum, ben buldum.
oturuşta. Ben bir oturuşta.
Söyle söyle Damla.
Derken.
Hadi.
Bir oturuşta. Kız nefessiz kaldı. Ölecek vallahi, elinde kalacak şu.
Ben bir oturuşta. Ne?
Ben buldum, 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 buldum.
Üç hamburger, üç hamburger yerim. Ben bir oturuşta üç hamburger yerim.
Hayır ya. Ay gidin ya, vallahi oynamıyorum ben.
Otur. Arkadaşlar, Damla çok üzüldü söyleyemediği için. Aslında o bulmuş. Ama ondan önce Gökçe söyledi.
Yapmış mı?
<laughs> Ondan önce Gökçe söyledi.
Arkadaşlar çem çenem yamuldu biraz, doktora gittim.
Boğaz, hatta boğazını falan sıktı bir ara.
Kız sen.
Öldürüyordu beni videoda.
Kızım sen nasıl bu yapıyorsun?
Elimi çekiyorum çekmiyor, şöyle tutuyor ağzımı.
Ana.
Çünkü kafasını götürüyor. Ne yapayım?
Konuşmayı bırak, nefes alamıyor.
Alamadım, nasıl alsın?
Hani bir ara kurtuldun ya, biz o anda anladık ne olduğunu zaten.
Daha şuradan boğazını tutuyor, bir yandan da ağzını tutuyor.
Kafasını kaçırıyor, ne yapayım?
Öldüreceğim.
Git bu beni değer, beni değer.
Aa tamam.
Üç hamburgeri beni yer bu.
Kız nasıl yiyorsun hiç hamburgeri?
Hamburgerci gitsek hamur batar mıyım ben? Batarız.
Bence bunu hamburger çekmeyin sizden.
Batarız valla batarız.
<laughs> Sıra şurada. Hadi bakalım canım.
Kime söyledim ben? Gökçe.
İkinci sırrını açıkla bize. Biz bir bakalım nasıl bir sırmış o.
Bir düşüneyim neydi?
Nasıl bir berbat sırla karşılaşacağız çok merak ediyorum.
He.
<laughs>
Makyaj bakmaz.
Ne? Tamam.
Tamam. Tamam mı?
Evet.
Tamam buldum tamam.
On bir üç.
Evet.
Evet.
Ne bekliyorsunuz?
Ağzını
<laughs> Bana bakıyorlar. Ha, evet, evet ben. Evet. Bir, bir gün mü?
Her gün. Her gün.
Her gün.
Bir gün.
Bir günü ben de anladım da.
Damla ne diyor?
Bir dakika.
Şura bağır.
Kız böyle elini falan ısıtır bir şey yap, söyle onu.
Her gün
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Damla sen yakındasın, ne yapıyorsun?
Öğün, öğün geçti bir gün.
Öğün. Bir gün öğün.
bir burnum tıkandı diyor.
Bu. Heh.
Özür dilerim. Her gün.
Her gün.
Ne?
Söyle. Her gün. Bir dakika.
Her gün. Evet.
Sekiz öğün. Buldum. Buldum.
Sekiz.
Sekiz öğün yemek yiyorum. Her gün sekiz öğün yemek yiyorum.
Öyle mi? Ne arıyorsun şura sekiz öğün yeme?
Bilmiyorum, araba gidiyor.
Söyle.
Sabah, öğlen, akşamdan sonra, öğle
Kuş.
Öyle.
aralarında, akşam aralarında, sabah aralarında sıkıştırıyor.
Gece. <laughs> Tamam.
İkindi yatsı.
Sıra Gökçe'de.
Bana söyledi.
Anam anam anam, bu nasıl, bunlar ne be?
Yanlışlıkla parmağım Gökçe'nin burnunun deliğine girdi. <laughs> Da geri çıkarmaya çalışıyorum.
<laughs>
Anladın mı?
Ne yapalım, hikaye mi yazıyorsunuz?
Dur gülme de anla. Tamam hadi.
Hadi. Hadi kızlar.
Biz bunları bekliyoruz anne.
Evet Damlacığım, seni dinliyoruz. Ankara mı? Ne diyor? <laughs> Ne diyorsun hadi? Ne? Dolaplarım mı? Dolaplarımı?
Ne diyor anne bu?
Do
Eksitirim anladım da ekstirim, ekstirim sonunda ama eskitirim.
Ne?
Ha, daha ilk başını bilmiyorum. Ne eskitirim?
Evet.
Kıyafet falan eskitecektir. Ne eskitecek?
Bir daha. Damla şöyle bir çırpın bir şey yap, ona göre aç. Söyle böyle uygulamalı olarak, uygulamalı olarak anlat. Uygula.
Ya ya ıstır bir şey yap.
Kıyafet falandır eskitebileceği.
Söyle söyle söyle. Söyle söyle.
Eskitebileceği kıyafet falandır.
Istır ıstır bir şey yap. Yala ıstır bir şey yap.
Damla.
Ayakkabım mı?
Ayakkabımı eskitirim.
Ayakkabılarımı eskitirim diyor.
Ayakkabımı anladım da eskitirim. Ayakkabımı eskitirsin. He.
Çok sık.
Ha çok çabuk eskitirim.
Eskitirim.
Evet.
Ha.
Ayakkabılarımı.
Ne kadar zamanda eskitiyorsun halacığım?
İki hafta, bir hafta, iki hafta.
Haftada. <laughs> Saçmalama.
Alır almaz. Önce iki alırım, iki gün böyle iyi bakarım, temizlerim onu. Birkaç gün sonra bitmiştir ayakkabı.
Bitmiş. <laughs> İyiymiş.
Şöyle yalan koyayım. Yalan.
Güzel. Ama eğlenceliydi değil mi? İşte ha.
Evet.
Ha benim.
Evet, güzelmiş.
Ha pardon. Sıra pardon pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum.
Evet, son bir sorumuz kaldı Damla'nın.
Damla Hanım'dan çok özür diliyoruz arkadaşlar.
Lütfen bizi affedin.
Ay en kötüsü kaldı ya.
Hadi bakalım.
Ay ne ki?
Aynen.
Duydum ben, söyleyeyim şaka şaka.
<laughs>
Kandırdım.
Hadi. Şura.
Çok kötü, bence bunu öğrenmemeli.
Hadi Damla.
Aa.
Abo Damla geri götür dur. Uyanalım.
Aa.
Uyuyormuş bir an uyuyakalmış.
Herkesin önünde.
Baksanıza.
Herkesin önünde.
Her
Kaçırdı kaçırdı.
Ne? Ne?
Ne? Yerim yerim.
Herkesin önünde ne? Neye?
Herkesin önünde
Yere?
yapıştır ya.
Herkesin önünde yere yapıştım.
Aa!
Düştüm.
<laughs> Bu çok güzeldi.
O da iyiymiş abla.
Nerede oldum acaba? Çok merak ettim.
Keşke bilseydim.
Çarşının ortasında oluyor.
Nasıl yapıştı?
Söylemek istemiyorum.
Şöyle tepeniz.
<laughs>
Şlap diye yere yapışmış.
Söylemek istemiyorum.
Allah.
Ama eğlenceliydi şimdi, değil mi?
Paten sürerken bir yapıştı.
İtiraf etmem gerekirse ben bu kadar eğlenceli olacağını düşünmemiştim.
Ben de.
Ben.
Yani biz izlediğimizde videoları, öbür videoları mesela biraz bir zaman <laughs>
İyi yapmış mıyım?
Yapışmayın. Yapış.
ama güzeldi. Katılan arkadaşlarımıza buradan teşekkür ediyoruz.
Çünkü benim midem küçük.
Rica ederiz.
Anne.
<laughs> Biz niye rica ediyoruz?
Evet, kapanışı yapalım arkadaşlar.
Anne.
Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, yo aynı şey.
Abone olmayı
Yorum atmayı.
Yorum yazmayı.
unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Öpüyoruz.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.